Valerien Ismael bir geldi böyle ilk gelirken hani kim bu hoca, neden daha isim biri değil gibi tartışmalar da yaratıldı. Ama iki maçlık performansına bakınca epey de bir övgü aldı. Notu yüksek görünüyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani iyi bir ivme, iyi bir rüzgar, adını ne derseniz sizin söylediğiniz kelimelerle de ifade edebiliriz. Yani iyi bir giriş yaptı Türkiye Süper Ligi'ne. Tabii şu an e, getirdiği e, bir ekol var. üç dört üçü e, oynuyor ve e, özellikle geri üçlüsünü çok önden savunmaya yöneltiyor. Bu şu demek, yani takımımı önde oynatayım, stoperlerim de beni orada oynatsınlar, kısa mesafe, dar alanda oynayayım ve e, rakibimi boğayım diye bir e, planı var. Bu plan Alanya maçında tuttu. E, ben de e, yani statta izlemenin böyle bir avantajı, e, özellikle Alanya'nın da geriden oyun kurarak çıkma girişimlerinin tamamını bastırarak e, istediğini aldı. Ancak tabii e, Vida'nın, Wellington'un ve e, Montero'nun bu önden savunma konusunda bir gelişmiş artıları söz konusu. Ancak e, Emre Akbaba çok ciddi bir gol kaçırdı. Gözüm oraya e, kaydı.
Evet, bizim tabii izleyicilerimiz anlayacaktır.
Evet.
Zaman zaman bakıyoruz o tarafa maçları takip ettiğimiz için.
Evet.
Ben hariç. Ben böyle olmam lazım.
Evet.
E, önden savunmaya bazen e, yapamadıklarında ya faul yaptıklarında ya da geçişi devam ettirdiğinde takımlar e, Beşiktaş'ın Fenerbahçe gibi bir özelliği yok.
<laughs>
Yani geri koşma hızları ve yüksek e, dirençleri yok. Bu anlamda evet e, Sayın Valerien Ismael'in getirdiği ekol kısa vadede bir plan olarak tuttu. Ancak onları da böyle bir bekleyen tehlike var. Çünkü orta sahaları bu dinamizmde değil. De Souza çok ciddi sakatlıklarla boğuştu. E, henüz fiziksel olarak o mesafelerde oynayabilecek, geri koşup e, o işleri yapabilecek oyuncu değil. O yüzden bir e, can enerjisini oraya getirdi. E, bu önemli bir hamle oldu ama bu sefer de kulübenizde Pjanic e, olmaya başladı. Yani şimdi bir iki maç için diyebilirsiniz işte sakatlıktan çıktı o falan ama Pjanic'in Beşiktaş kulübesinde Beşiktaş kulübesine biraz lüks olduğunu düşünüyorum. Yani siz ne dersiniz Haldun abi? Belki e, orada bir fikrinizi beyan edeceksiniz ama yani Pjanic varken bu bir baskı yaratır teknik adamın üzerinde. E, Pjanic'i oynatmadığı, yani Pjanic'le oynadığında bu sefer belki o reaksiyonu yakalayamayacak ama topa daha çok sahip olacak. Bu antrenörün ciddi problemleri olarak karşısına çıkacak. Giresun bu problemi çıkartabilecek bir takım. Ee, önemli e, geçiş oyuncuları olan Serginho olsun, e, diğer tarafta e, Süleymanov galiba, Süleymanov olsun.
Süleyman'ı.
E, sıfır çizgisi dediğimiz Beşiktaş kalesine topu götürebilen oyuncular. Bu da Beşiktaş'ı e, Beşiktaş'ın zayıf olan e, koşu mesafelerini ve koşu hızlarını e, muhakkak etkileyecektir.
Evet, Haldun Domaç, sana geçeyim.
Evet.
Ee, önce Giresunspor tarafından başla istersen.
Ee, başlayayım. Yani biraz dertli başlayacağız çünkü Giresunspor'dan başlayınca. Neden e, söyleyeyim? E, sezon içerisinde yani e, çok kısa bir süre önce e, Sankare gitti, Pelupesi gitti, Dukara gitti. Şimdi e, geçen haftada Diarra, stoper bölgesindeki iki
Stoperi.
Evet.
stoperden e, Alexis Perez'in e, partneri olan Diarra da e, şikayet etti. Yani işte FIFA'ya gitti ve sözleşmesini feshetti. E, bunlardan yani eğer döndüremedilerse yani e, bunlardan yararlanamayacak Giresunspor ve devre arasında iki tane oyuncu aldı. Jean-Pierre hasta çıktı biliyorsun. E, ondan sonra da Chiquinho da e, şu anda en iyi durumdaki oyuncu. Muhammed Gümüşkaya e, yani en önemli oyuncu pozisyonuna geldi. Ee, Hasan Hocam'ın söylediği doğru. Ee, geçiş oyununu oynayabilecek özellikle oyuncular var. Muhammed de bunların arasında, Diabete bunların arasında. Ee, özellikle Serginho hem e, şeyde hem e, pas oyununda hem geçiş oyununda etkili olabiliyor zaman zaman. Ve e, şöyle söyleyeyim, bütün bu eksiklere, bütün bu sıkıntılara rağmen Giresunspor'un bulunduğu yer kadro kalitesinin üstünde. Yani onu söyleyebilirim. Yani kadro kalitesi olarak e, yani Göztepe, e, belki e, Çaykur Rize, yani bunlar hep yani Malatya bile diyebiliriz, o üstünde.
Malatya bile diyebiliriz.
Ama e, bütün bu e, yıkımlara rağmen de ayakta duran bir Giresunspor olduğunu vurgulamamda yarar var. Şimdi yarınki maç Giresunspor'da teknik direktör Hakan Keleş'in ödün vermediği bir oyunu var. Yani ödün vermiyor. Yani ben iyice kapanayım geriye. Yani on oyuncuyla artık bir geçiş oyunu oynarım. Artık birisinin önüne atarım değil. Ee, işte zaman zaman e, öne çıkarak hani bir körük gibi gidip gelerek oynatmaya çalışıyor. Belki bu konuda fizik kondisyonunun iyi olması bir önemli avantaj. Ve e, son haftalardaki e, performansıyla da e, çok güvenilen bir oyuncu konumuna gelen bir Umut Nayır var. E, Umut Nayır'dan da yüksek verim aldığı için e, açıkçası Giresunspor hani ligde kalıcı olma sürecini buna bağlıyor. Onu söyleyebilirim. E, nasıl yararlanabilir? E, tabii mesela Süleymanov, Şapi Süleymanov e, yani beklentilerin çok üstüne çıkmadı yani. Normal bir beklenti. Mesela Muhammed zaman zaman onun yerine oynuyor. Şapi Süleymanov yedek kalabiliyor.
E, ya nasıl bir e, oyun bekliyoruz? Ben Giresunspor'un oyununun aynı olduğunu düşünüyorum. E, eğer çok fazla e, savunmasıyla beraber, ki savunmada biliyorsun Wellington yok. Bence Wellington üçlü savunmada sağ tarafta çok verimli oynamaya başlamıştı. E, şimdi orada Necip oynayacak. Hani o bölgeyi iyi kullanan e, bir Serginho'yla e, etkili olabilir Giresunspor. Onu söyleyebilirim.
Evet.
E, evet, Necip çünkü
Zayıf halkası bence de orası. Özellikle Rozier'in ve e, Wellington'da oynasa aynı bölgeden e, Alanya'da orayı çok zorladı.
Çünkü üçlüde e, Vida ortada oynuyor. E, şey e, sağ tarafta Wellington oynuyordu. Sol tarafta Montero oynuyor. Yani Rıdvan da oraya bir enerji katıyor.
Evet.
Rozier de katıyor gerçi ama Wellington orada e, yani arkada kalan boşluklara, Rozier'in arkasında kalan boşluklara çok iyi koşular yapıp kademeler yapmıştı. Şimdi bakalım Necip, hani şey gibi yani denize düştün sarılacağın e, ilk isim, yani ne, ne olursa ona sarılıyorsun. Bakalım Necip onu yapacak mı? Muhtemelen hoca da, Hakan Hoca da onun üzerinden bir plan oluşturacaktır. Yani Wellington'un yokluğu üzerinden. Ama iki takım kadrosuna baktığımızda çok ciddi bir şekilde Beşiktaş'ın ağırlığı var. Yani bunu net bir şekilde söylemek lazım. Önde oynayan Ghezzal'ı, Batshuayi'si, işte sol kenarda Tekşerya oynarsa Tekşerya'sı, yani o oyuncuların bir ya da iki tanesi neredeyse Giresunspor takımının kadrosu kadar değer taşıyor. Ama e, futbolda şöyle bir gerçek var. Çok mücadele ediyorsun. E, çok mücadele. Kendi performansının üstüne çıkıyorsun ve sonuçlar ortaya çıkıyor. İlk maçta ben stattaydım. İlk maçta da buna benzer bir olay olmuştu. Yani dört sıfırlık sonuç gerçekten şey olabilir, ütopik olabilir ama netice itibariyle e, orada da Giresunspor aynı oyununu oynadı. O oynadığı oyun e, Beşiktaş karşısında galibiyeti getirdi. Ve zaten şunu da söyleyeyim, bir küçük not olarak onu da eklemem lazım. Büyük takımlara karşı iyi oynayan bir Giresunspor var.
Evet.
Yani Fenerbahçe'ye karşı kaybetti. İlk kaybettiği maç, burada kaybettiği maçta penaltı kaçırdı.
Kötü oynamadı.
Ee, kötü oynamadı, penaltı kaçırdı iki bir kaybettiği maçta. Ee, Galatasaray'ı ve Beşiktaş'ı burada yendi. Ee, Trabzonspor'a kendi evinde yenildi, deplasmanda berabere kaldı. Ee, şimdi Fenerbahçe'ye iki maç kaybetti ama kaybettiğinde dediğim gibi buradaki maçı kaybetmeyebilirdi. Sanıyorum iki bir bitti de Sankare kaçırdı galiba.
iki bir.
Penaltıyı kaçıranı hatırlayamadım bir anda. Ee, orada Mesut da e, bakarım burada vardı da Mesut da müthiş oynamıştı.
Mesut, evet, Mesut Özil çok iyi oynamıştı, gol de atmıştı.
Yani golü atmıştı. Ee, yani böyle bir yapı var. Yani Beşiktaş'ın da hassas noktaları var. Şunu söyleyebilirim sadece e, ki onu vurgulamakta yarar görüyorum. Çok erken e, yine e, işte Valerien İsmael için böyle çok tepelere çıkarttık. Şimdi iki tane maç kötü gittiğinde de bu sefer şey yapıyoruz. E, bir anda aşağı indiriyoruz.
Hemen de batırıyoruz.
Onun için de evet.
Öyle bir genel olarak teknik adamlara öyle bir bakış açımız var.
Onun için bence yani e, erken biraz bekleyelim. Çünkü onun oyun, oyun anlayışını hoca e, Hasan Hoca da mutlaka bakmıştır. Onun oyun anlayışında Aslında Beşiktaş'a uymayan bazı özellikler var. Onları değiştirecek, törpüleyecek büyük bir ihtimalle.
Evet.
Bir ve ikinci bölge oyununu daha fazla oynayan, oradan aldığı topları e, uzun boylu santrofora gönderip onun indirdiği topları sağdan soldan geçişle oynamaya çalışan bir yapısı var hocanın.
Yüksek şiddet oynatan bir antrenör ama takım ona müsait değil şu an.
Yani he, şiddetli oynuyor. Şimdi böyle bir şu an işte onu anlatıyorum. Şimdi acaba kendisi mi evrilecek yoksa takımı transferlerle bu noktaya mı çevirecek? Mesela şimdi ben şunu söylüyorum. Herkes diyor ki yani e, Batshuayi mesela onun oyun anlayışının oyuncusu değil. Değil. Onun oyun anlayışının oyuncusu değil. Ha şunu yapabilir. Batshuayi'yi santrafor olarak tutun. Bana bir tane de pivot santrafor alın diyecektir.
Birlikte oynatacak.
Birlikte oynatabilir. Yani anlatmak istediğim böyle bir özelliği yok hocanın. Yani e, biz ona mobil santrafor diyoruz ya, mobil santrafor. Mesela Batshuayi mobil santrafor, hedef santrafor değil. Eğer Abubakar'ı bulabilirsen o hem mobil santrafor hem hedef santrafor. Yani indirir, gelene vurur falan ya. Şimdi onun için mesela oyun anlayışının karşılığı o değil, Batshuayi değil ama ikinci santrafor olarak tutar bilemem yani. Ee, şu anda biz gerçek manada bir şey izlemedik daha henüz. Onun gerçek performansını izlemiyoruz.
Evet, yani bu Haldun abi burada çok güzel bir şeyden bahsediyor.
Evet.